Leg pull down.
Talimatlar.
Başlangıç pozisyonu. Yüzüstü pozisyonda, kollar yere dik, göğüs tamamen dik, bacaklarınız uzun ve hafif açık bir şekilde elleriniz üzerinde durun. Kasın gerilmesi. Nefes alın ve bir bacağınızı dik vaziyette kaldırın. Ayağınızı uzatın ve dengeyi kaybetmeden pozisyonu korumaya çalışın.
Sun.
Nefes verin ve yavaşça başlangıç pozisyonuna dönün. Hareketi diğer bacak ile tekrarlayın.
Çalıştırılan kaslar. Nefes alma. En çok yapılan hatalar.
Bacağı bükmek. Boynu eğmek.
P four P Cam.
Leg pull down.